Devletin her türlü düşmanı benim hasmımdır. Şerefi ve onuru olmayan kişi savaş halinde başkumandanlık yapamaz. Zamanı gelince vatana ihanet edenlerle bir olan herkese İstanbul sokaklarında etek giydireceğim. Ben öldüreceğim adama bile önceden haber veririm. Dünyada Allah'tan başka kimseye biat etmem. Özgürlüğünün bedeli diz çökmek olmamalıydı. Duruşsuz yaşadıktan sonra yaşamak bir umut olsa ne yazar? Gücün sahibi sadece Allah'tır. Haklıların mahkum edildiği bir ülkede bütün doğruların yeri cezaevidir.